Evet arkadaşlar, akvaryumumuz kurudu ve arkaya siyah fondan gördüğünüz gibi yükledik akvaryumu şuraya şöyle. Şöyle göstereyim. Evet. Akvaryumumuzu yükledik. Cihan Akvaryum'a götürüyoruz. Buradan sonrası artık geri kalanı kendisinde Cihan Bey halledecek bakalım. Merak ediyoruz. Olacak mı olmayacak mı göreceğiz.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient.
Evet, şimdi almaya geldik akvaryumumuzu.
Shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it.
Evet, aldık bakalım. Götürüyoruz eve. Şimdi biraz da evde kurumasını bekleyeceğiz. Evde birkaç gün kuruduktan sonra test edeceğiz. Akvaryumu tamamen suyla dolduracağız. Bakalım sızdırma yapacak mı yapmayacak mı onu görmüş olacağız. Bilmiyorum. Umarım sızdırmaz. Yoksa hiç hoş değil.
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Evet, şimdi arka balkondan buraya aldık. Şurada görebilmek için giderin yanında en azından ne olur ne olmaz. Altına da kağıt koyduk ki gazetemiz yok. Oyun için kağıt koyduk. Eğer akıtırsa oradan anlayacağız tekrar akıtıp akıtmadığını. Bu su nereden geldi diye sormayın. Hortumdan geldi. Şimdi burada ayarlıyor. Suyu dolduracağız.
Çıktı mı ki?
Evet, geliyor.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind.
Evet, çok şükür doldu. Şimdi ne güzel sulara bastın be gülüm. Ne güzel bastın.
Az daha geliyor.
Sen yapma, çocuk uyanacak. Burası da su oldu, her yer su oldu. Şimdi bakıyorum. İlk bakışta şu an buradan bir şey gözükmüyor. Bakalım. Böyle bir gün boyunca bekleyecek bu şekilde burada. Ne olur ne olmaz diye giderin yanında. Göreceğiz bakalım. İnşallah bir problem çıkmaz.
Evet arkadaşlar, ikinci günün sonunda tekrar akvaryumumuza bakıyoruz. Bakalım ne durumda.
Evet, çizgilere baktığımızda çizdiğimiz çizgilere göre su biraz azalmış gözüküyor. Ama sebebini tam anlayamadık. Neyden kaynaklandığını, bir yerinden akıttığını göremedik. Kağıtlarda da bir şey yok. Yani acaba biraz buharlaştı mı dersin sence?
Buharlaşmış olabilir.
Ama onun dışında görünürde hiçbir su akıntısı yok şu an. Ve bayağı 24 saat fazlasıyla geçti. Ne kadar oldu?
Evet arkadaşlar, şöyle kağıdı çekeyim. Burada herhangi bir şu anda akma, damlama gibi bir şey görünmüyor. Sadece çizdiğimiz seviyenin biraz aşağısında ama son bir gün önceye göre yine bir değişiklik yok gibi duruyor. Büyük ihtimalle güneşten kaynaklı olarak buharlaştı su. Şimdi arkadaşlar akvaryumu boşaltacağım. Daha sonrasında tekrar geriye eski yerine koyup tekrardan dolduracağım. Şu şekilde direkt gidere doğru yapmayı planlıyorum inşallah. İstediğim gibi olur. Şu şekilde kolaylıkla boşalacağını düşünüyorum. Evet, biraz fazla geldiği için hepsi gidere gitmiyor. Şunu da şöyle doğru tutayım. Hatta biraz daha aşağıya indireyim. Şöyle. Şuraya da sıkıştırdım. Tamam. Bu kendi kendine bu şekilde boşalmaya devam etsin.
I need a comb to get through. Don't need to groan with you. Just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind.
Arkadaşlar bu esnada siz de kanalımıza abone olup videomuza bir like bırakırsanız çok mutlu oluruz. Evet, suyunu boşalttık akvaryumun. Şimdi geriye sadece kuruması kaldı. Orada böcek mi var ya? Neyse, ona bir bakacağım. Akvaryumu yerine koyup kuruması kaldı. Onu halledeceğiz. Kuracağız. Bir süre zaten bakteri kültürünün oturmasını bekleyeceğiz. Yeniden su olmuş olacak. İşte ekipmanlarını kuracağız vesaire. Biraz bir o uğraşları var. Balıklarımız da şu an hala daha Cihan Akvaryum'da. Sağ olsunlar kendisi orada misafir ediyorlar balıklarımızı. Orada da sormayın, olaylar olaylar. Normalde kedi balıkları saldırır hani yer diye şüphelenmiş, hani tedirgin olmuş Cihan Bey. Fakat bizim balıklar kedi balıklarını yemiş arkadaşlar. Parça pinçik etmişler. Hepsini değil tabii. Onları da ayıracaktı en son Cihan Bey. Şimdi onlar da orada bekliyorlar. Biz de bu esnada akvaryumumuzu kurup su şeysini tamamladığımız zaman, bakteri kültürünün oturmasını tamamladığımız zaman akvaryuma balıkları alabilecek duruma getirdiğimiz zaman gideceğiz. Balıklarımızı alacağız, ekleyeceğiz. Bu seferlik biraz kısa bir video oldu. Lütfen kusura bakmayın. Önümüzdeki hafta sizlerle akvaryumu kurduğumuz ve yeniden içerisini organize edip tasarladığımız bir video olacak. Bir önceki videolarımızı izlemediyseniz Şuralardan bir yerlerden izleyebiliyor olmanız lazım. En kötü kanalımıza tıklayıp izleyebilirsiniz. Gerçekten ucuz atlattık diyebilirim. Umarım sizlerin başına gelmez. Bu arada yorumlarda şöyle söyleyeyim. Yorumlarda şey yapıyordunuz, yazdınız hani altındaki strafor falan diye. Altında strafor var arkadaşlar. İlk günden beri hep altında strafor oldu. Kayalar da aslında baktığımız zaman tam ortadaydı. Akvaryumun merkezindeydi. Hani sağ veya sola yük binme durumu yoktu. Ama neden böyle bir şey olduğunu anlamadık. Hani silikondan kaynaklı böyle bir şey olmuş olabilir. Ne denir? Aksilik olabilir yani. Ama sağ olsun Can Bey bize yardımcı oldu. Tekrardan silikonlarını yaptı ve bize teslim etti. Biz de tekrardan test ettik. Hani akacak mı akmayacak mı? Güvence altına almak için izlediniz zaten. Umarım bir daha bir problem olmaz. Ama sizlerin de söylediği gibi bu tarz şeyler olabiliyor. Olabilecek şeyler. Sadece ilk defa bizim başımıza geldiği için biz çok tedirgin olduk, korktuk. Mobilyamız ufak bir şişti. Bir önceki videoda da göstermiştim. Keşke olmasaydı tabii ama olabiliyor yani. Aksilik bunlar. Nazar boncuğu bırakırsanız yorumlara belki böyle şeyler yaşamayız. Belki ileride tek bir mobilyaya geçiş yaparız veya tek bir akvaryuma geçiş yaparız. Tek bir tür tabii ki de böyle olunca. Veya belki iki akvaryum ama büyük böyle tek bir mobilya, daha kaliteli bir mobilya yaparız, bilmiyorum. Şimdilik bu şekilde gidiyoruz. Bakalım gittiği yere kadar canlılarımızı bakıp beslemeye devam edeceğiz bu şekilde. Dediğim gibi siz kanalımıza abone olup videomuza beğeni bırakırsanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoda tekrar hatırlatayım. Bir sonraki videoda da akvaryumumuzu kuracağız, yerleştireceğiz ve sonrasında da balıklarımızı alıp içerisine ekleyeceğiz. Son halini de sizlerle paylaşacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from.